Başak Burcu. Sevgili Başak, Temmuz'un ilk on günü boyunca iş hayatınızda ya da sosyal çevrenizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Kariyerde yükselme, iş pozisyonu değişikliği, yeni bir projeye başlama ya da topluluk içinde aktif rol alma gibi fırsatlar doğabilir. Aynı zamanda aşk hayatınız, çocuklarla ya da hobilerle ilgili aktiviteleriniz yoğun bir dönüşüm sürecine girebilir. on Temmuz dolunayıyla hayatınızdaki belirsizlikler netleşerek emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir döneme geçebilirsiniz. Uzun süredir beklenen motivasyon artabilir, somut sonuçlar ortaya çıkabilir. on sekiz Temmuz'da Merkür Retrosu devrede, gizli kalan konular, eski duygusal meseleler ve sağlık temelli müdahaleler gündeme gelebilir. Bu alanda geçmiş deneyimlerinizi tekrar gözden geçirip güçlenme fırsatı yaratabilirsiniz. yirmi dört Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı, arkadaşlıklar, sosyal gruplar ya da arka plandaki etkileşimlerde yeni bir faaliyeti başlatmanızı sağlayabilir. Aynı zamanda iş hayatında ciddi bir fırsat kapısını aralayabilir. Temmuz ayında sabrınız meyve versin, emekleriniz güzel sonuçlara dönüşsün. Her gününüz huzurla ilerlesin.